Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene Serhat Kurt arkadaşımızın bir sorusu var. Ercan Göde arkadaşımız da katıldı. Onun için bir ara vermek zorunda kaldık. Kendisi eski dönekçi, eski dönekçi mi diyeyim bilemiyorum. Hala bir dönek var galiba. Aynı zamanda kendisi Jacob papağanlarına bakıyor.
Evet, var.
Ercan, arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin?
Herkese merhabalar. Eski güvercin besliyorum. Yani güvercin besleyicisi olarak başladım bu hobiye. Daha sonra egzotik kuşlara yöneldim. Şu anda ağırlıklı Jacob papağan üzerine üretim yapıyorum. İzmir'deyim. Bu kadar hocam.
Bu ses, Cem Bey sizin oradan mı geliyor ses?
Evet, burada bir belediyenin etkinliği var herhalde.
Evet, bazen bastırıyor da.
Müzik eşliğinde konuşuyoruz artık.
<laughs> Tamam.
Yapacak.
Serhat Kurt arkadaşımızın, Ercan'ım hoş geldin diyeyim tekrar. Serhat Kurt arkadaşımızın ikinci bir sorusu var. Diyor ki geçenlerde başıma geldi. Kümesteki kuşların büyük çoğunluğu kustu. Yemi yiyor, suyu içiyor fakat kusuyor. Ben neoteramisin diye bir ilaç kullandım fakat faydasını görmedim. Çünkü kusan hayvanlar düzeldi ama büyük ihtimalle kusmayanların bazıları öldü diyor. Yani 6 tane güvercin ölmüş. 50-60 kadar güvercinden 6 tanesi öldü. Hani bunu büyük bir kar olarak saydım. Yani hepsi de ölebilirdi ya da çoğu ölebilirdi. 6 tanesini ölmesi gene hani bir şekilde kurtardım demek istemiş. Sonradan diğerleri kendine geldi. 15 gün kadar zaman aldı. Fakat dışkılarında ishal ya da yeşil değillerdi ama kusmalara, zayıflamalara karşı ne yapmamız gerekir? Ne gibi bir yol izlemeli? Nasıl bir ilaç kullanmalıyız?
Şimdi biraz <clears throat> şimdi şöyle bir şey.
Yani karışık.
Kusma aslında bir hastalık değildir, bir semptomdur. Yani hayvanda mutlaka bir hastalık vardır. Onun belirtisi, semptomu olarak kusma. Hani kusma hangi şartlarda gözükür? Daha çok sindirim sistemi enfeksiyonları dediğimiz enfeksiyon türlerinde kusmaları görürüz. Hani burada da kusmaya neden olan daha çok dediğim gibi eğer kümeste kusma oluyorsa, dehidrasyon varsa, yani sıvı kaybı varsa ve güvercinlerde ölüm vakası gözleniyorsa arkadaşlar bu kümeste mutlaka ve mutlaka öldürücü dediğimiz, patojen dediğimiz bakteri türleri mutlaka var. Yani bu %100, bunu bir kenara koyuyoruz. Şimdi örnek veriyorum. Koli enfeksiyonu kusma yapar. Salmonella enfeksiyonu hayvanlarda kusma yapar. Klamidya dediğimiz, hani ornitozis dediğimiz hastalık var ya, tek gözle başlar, çift gözle de sulanmalar falan şekillenebilir, edebilir. Bu daha çok klamidya dediğimiz bakterinin meydana getirmiş olduğu bir hastalıktır. Bunlar da kusma yapar. Şimdi eğer ki bu kusmalarla birlikte kursakta oluşan mantar enfeksiyonları ve biraz önce de bahsettiğim triko dediğimiz protozal bazı enfeksiyonlar da eşlik ettiği zaman kusma bir süreklilik arz eder. Burada dediğim gibi bazen hani kursağı bir önce bir boşaltabiliyorsak boşaltırız. Bu hani söylediğim bazı etken maddelerle hani doksisiklin, doksisiklinle birlikte işte kolistin, kolistinle birlikte metronidazol, bu üçlüyü düzenli olarak verebiliriz. Ardından içerisinde kalsiyum içerikli olmayan elektrolit takviyesi yaparız, ederiz ki kursaktaki o hani kusma isteğini de baskılamış oluruz. Kursağın hareketliliğini artırırsak kusma isteği de gider. Yani sindirimler de başlar. Sindirim başladığı zaman hayvan biraz kendisine gelir. Yemeye içmeye vurmaya çalışır, yeme vurmaya çalışır ve hani bağışıklık sistemi daha iyi çalışmaya başlar ve hayvan hastalıktan kurtulmaya çalışır. Çoğu da kurtulur. Ama bunlardan mutlaka bu dönemde dediğim gibi bu etken maddeleri mutlaka kullanmamız gerekiyor. Biraz önce de bahsettim. Hani hangi etken maddeyi kullanırsak kullanalım. Diyelim ki bu tür vakalarda amoksisilindir, taylozindir, işte metronidazoldür, bunları da birlikte verebiliriz. Bunlarda da çok güzel etkinlikler alabilirsiniz, edebilirsiniz. Hani ama bunlarla birlikte ne olursa olsun biraz önce de dediğim gibi hani mantar ilaçlarının antimikotik dediğimiz, hani bu mantar ilacı derken de şunu kastediyorum. Eczanelerde bulunabilecek ilaçlardır. Nedir bunlar? Triflukan şurup olur. Triflukan şurup bulamazsa mikostatin şurup olur. Hani biri flukanazol, biri nistatin etken madde içerir zaten. Hangisi olursa ikisinden birini çok rahat kullanabilirler. Hani zaten hastalığı tedavi etsin diye biz mantar ilacını kullanmıyoruz. Oluşacak komplikasyonu, mantarla ilgili oluşacak komplikasyonu ortadan kaldırmak için bu antibiyotiklerle birlikte mantar ilaçlarını kullanırız. Bu şekilde bir tedavi verebilir 6-7 gün arkadaşımız. Ondan sonra da hayvanları destekleyecek. İşte bizim Trokan 7-21 dediğimiz, işte Electropower dediğimiz, hani bu Electropower dediğimiz şey hastalıklarda antibiyotiklerle de birlikte verilen türdür. Türkiye'de ilk defa şekillendi bu, Türkiye'de piyasaya verildi, edildi. Bunu inceleyebilirler. İşte bunlar da yine hani verimlilikle ilgili genital üreme sistemlerinden tutun da işte dolaşım yetmezliğinden, iç organ koruyucularından tutun da işte E vitamini, selenyum, çinkoyu da bunlara haftalık programlara ilave ederiz ve tüm sistemleri düzeltmeye çalışırız üst düzeyde.
Şimdi Cem Bey, mesela bu mantar olaylarının mesela mantar mikostatin, işte trafikulan dediğiniz ilacı mesela normalde kaç gün kullanmak gerekiyor? Özellikle bunun tedavisi uzun bir tedavi mi?
Evet, şimdi mesela bu gibi durumlarda, hastalık durumlarında bir kere antibiyotiklerle birlikte vereceksiniz. Bu hastalık tedavisi 6 gün sürebilir, 7 gün sürebilir. Hastalığın şiddetine göre 8 veya 9 gün sürebilir. Hani özellikle salmonella enfeksiyonları 5-6 günde değil de bazen 7-8 güne çıkarız. Hatta hayvanları hani karaciğerini, iç organlarını yormamak için, yetmezliğe sokmamak için hayvanları bir 6-7 gün yapar, bir 15-20 gün sonra bir 5-6 gün daha yaparız, ikinci dozunda yaparız ederiz ki tüm bu enfeksiyonları vücuttan atabilelim, edebilelim diye. Bu dönemlerde bu antibiyotiklerle birlikte mantar ilaçları ne kadar veriyorsak antibiyotikleri aynı anda mantarları da vereceğiz. İkinci bir durum var, şöyle bir şey var. Diyelim ki hayvanda hiç hastalıkla ilgili bir belirti yok. Yani hayvan oynuyor, zıplıyor, çiftleşiyor, uçuyor, yiyor. Hani normal sosyal faaliyetlerini yerine getiriyor her türlü. Ama bakıyorsunuz hayvan sürekli yemesine içmesine rağmen zayıflıyor. İşte bir ay geçiyor aradan, 2 ay geçiyor, 3 ay geçiyor. Bir bakıyorsunuz bir süre sonra hayvanda sadece kemik kalmış ve üstünde tüyler kalmış. Yani elinize aldığınız zaman tamamen hayvanın içi boşalmıştır. Bunlar da antibiyotikle alakası yok. Bu tür hastalara antibiyotik verirseniz daha kötü yaparsınız. Çünkü mantar enfeksiyonudur. Bunlar da işte biraz önce bahsettiğim, şimdi piyasada hani daha güçlü amfoterisin B dediğimiz etken maddeli dediğimiz bir mantar ilacı var. Fungizon dediğimiz. Hani bunlar yurt dışından daha çok gelir. İşte itrakranazol etken maddeli var. Tablet formları yine Türkiye'de mevcut, kullanılabilir. İşte flukanazol etken madde dediğimiz triflukan şurup, işte mikostatin şurup. Bunlarla birlikte mantar tedavisini uzun dönem veririz burada. 60 gün olur, 90 gün olur. Her gün bu mantar ilaçlarından takviye yaparız ki hayvandaki mantar enfeksiyonu düşsün, azalsın, normal seviyelere gelsin. Hayvan yediğinden bu sefer yararlanabilip tekrar eski durumuna gelebilsin.
Yani mantar tedavisi çok uzun, hani şeye bakarsak çok kısa bir tedavi değil.
Anlatabildim mi? Tabii.
Peki kuşun mesela böyle nefes gagasını açıp kapatması, zor soluk almasının da bir mantarla yine bağlantısı var mıdır? Hani ağzını açtığınızda çok bir şey yok. Hani bir belirti yok ama kuş nefes almakta zorlanır gibi hareket etmesinin kaynağı nedir?
Yani onlarda daha çok akciğerlere yerleşen bazı hani mykoplazma dediğimiz bakteri türleri daha çok akciğerlere yerleşir. İşte pseudomonas dediğimiz bakteriler de işte akciğerlere yerleşip bronşları kapatırlar. Onun için hayvan İnsanlarda da böyledir. Hayvan çok daha zor nefes alıp verir. Ağzını açıp kapamak ister. Bununla birlikte trikomonas dediğimiz, protozoanlar dediğimiz, hani heksamitoz dediğimiz, işte trikomonas dediğimiz bu tür bazı parazittir aslında bunlar. Bu parazitler de yine hava keselerine yerleşebiliyor. Şimdi bu kuşların içerisinde 16 tane hava kesesi var. Bu hava keselerine hem bakteriler yerleşebiliyor, hem mantarlar yerleşebiliyor. İşte Aspergillus dediğimiz, özellikle de Aspergillus formu yerleşir bunlara, hava keselerine. Aynen bakteriyel enfeksiyon gibi nefes alıp vermede güçlük çıkartır hayvan. Nefes alıp veremez, sürekli ağzını açıp kapatır. Biraz önce de dediğim gibi bakteriyel de olabilir, mantar enfeksiyonu da olabilir. Hani eğer bakteriyel bir şeyse zaten bununla birlikte bazı belirtiler de gösterir hayvan. Dışkı renginin değişmesinde, işte tüylerini kabartmasında, hava keselerini şişirmesinde, yem yemede, isteksizlikte, bakteriyel enfeksiyonda eşlik etmiş deriz. Mutlaka antibiyotik kullanırız ama yanında da mantar ilacını dediğim gibi hani mutlaka vermek zorundayız.